Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, iki bin yirmi beş yılı Nisan ayında gerçekleşen enflasyon verilerini kamuoyuyla paylaştı ve bu açıklamalar, Temmuz ayında yapılacak emekli maaşı zammı için kritik bir dönüm noktasını oluşturdu. Emekli maaşlarının ne kadar artacağı, enflasyon oranlarına ve emekli gruplarının maaş artış hesaplamalarına dayalı olarak şekillenecek. Bu yazımızda, iki bin yirmi beş Temmuz emekli maaş zammı için ortaya çıkan tahminleri, hesaplama yöntemlerini ve etkilerini ele alacağız. TÜİK tarafından açıklanan Nisan iki bin yirmi beş enflasyon verileri, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına yapılacak Temmuz zammının temelini oluşturdu. Enflasyon oranı her ay farklılık gösterse de, yılın ilk dört ayında toplamda yüzde on üç virgül otuz altı oranında bir artış yaşandı. Bu oran, emekli maaşlarına yapılacak artışı şimdiden şekillendiren en önemli veri oldu. iki bin yirmi beş yılı Ocak-Nisan dönemi için açıklanan enflasyon oranları şu şekilde. Ocak yüzde beş virgül sıfır üç, Şubat yüzde iki virgül yirmi yedi, Mart yüzde iki virgül kırk altı, Nisan yüzde üç virgül sıfır sıfır, toplam yüzde on üç virgül otuz altı. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaş artışlarını doğrudan etkiliyor. Bu kesimler için dört aylık enflasyon farkı, Temmuz maaşlarına yansıyacak zammın temelini oluşturuyor. Ancak, nihai zam oranı, Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon verilerine bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Bu veriler açıklanır açıklanmaz, altı aylık toplam enflasyon farkı netleşecek ve Temmuz zammı kesinleşecek. Ocak ayında yapılan düzenleme ile en düşük emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz Türk Lirası seviyesine yükseltilmişti. Şu an için Nisan ayında açıklanan veriler doğrultusunda yapılan hesaplamalar, Temmuz ayında yapılacak maaş artışıyla birlikte en düşük emekli maaşının on altı bin dört yüz Türk Lirası seviyelerine ulaşabileceğini gösteriyor. Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon verileri de bu tahmini artışı yukarıya taşıyabilir. Bu artış, yalnızca dört aylık enflasyon verileri üzerinden yapılan bir tahmin olup, Mayıs ve Haziran aylarında oluşacak enflasyon farkı, maaş zammını daha da yükseltebilir. Bu durum, emekliler için oldukça önemli bir gelişme. Çünkü enflasyon farkı maaşlara doğrudan yansıyacak ve alım gücünü artıracaktır. Emekli maaş zammı hesaplaması, emekli grubuna göre farklılık gösterebiliyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri. Bu gruptaki emekliler, altı aylık enflasyon farkı üzerinden maaş zammı alacaklar. iki bin yirmi beş yılı ilk dört aylık enflasyon verileri göz önünde bulundurulduğunda, yüzde on üç virgül otuz altılık bir artış şimdiden kesinleşmiş durumda. Mayıs ve Haziran aylarında açıklanacak enflasyon verileri, bu oranı on dokuz yirmi seviyelerine taşıyabilir. Memur emeklileri. Memur emeklilerine toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkı birlikte uygulanacak. iki bin yirmi beş yılı için toplu sözleşme kapsamında yüzde beşlik bir artış öngörülüyor.
Ayrıca ilk dört ayda oluşan yüzde yedilik enflasyon farkı bu zamma eklenecek. Dolayısıyla memur emeklilerinin maaş artışı yüzde on iki civarına ulaşmış durumda. Temmuz ayında yapılacak maaş artışı yıl sonunda yüzde on yedi seviyelerine çıkabilir. iki bin yirmi beş Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılacak artış, Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklileri için önemli bir etki yaratacak. Temmuz zammı, TÜİK'in Haziran iki bin yirmi beş enflasyon verilerini açıklayacağı Temmuz ayının ilk haftasında kesinleşecek. Bu tarihe kadar altı aylık enflasyon farkı netleşmiş olacak ve Temmuz zammı belirginleşecek. Emekli maaşlarına yapılacak artış, özellikle en düşük emekli maaşının ne kadar olacağı konusunda belirsizlikler olsa da, şu anki tahminlere göre maaşların on altı bin dört yüz Türk Lirası seviyelerine ulaşması bekleniyor. Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon verileri bu rakamı daha da yukarıya taşıyabilir. Sonuç olarak iki bin yirmi beş Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılacak artış, emeklilerin alım gücünü artıracak ve hayat pahalılığına karşı önemli bir iyileşme sağlayacak gibi görünüyor. Ancak net maaş artış oranları ve en düşük maaş seviyeleri Haziran ayında açıklanacak verilere bağlı olarak daha da netleşecek. Temmuz iki bin yirmi dört maaş zammı, milyonlarca memur ve emekli için merakla beklenen bir gelişme olmaya devam ediyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan Nisan iki bin yirmi dört enflasyon verileri, maaş artışlarına yönelik ilk dört aylık tabloyu netleştirdi. Ancak kesin maaş artış oranlarının belirlenmesi için Mayıs ve Haziran enflasyon verileri büyük önem taşıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için iki bin yirmi dört yılının ilk dört ayında toplamda yüzde on üç virgül otuz altılık bir enflasyon farkı oluşmuş durumda. Bu artış, emekli maaşlarına yansıyacak zammın temeli oldu. Memur ve memur emeklileri içinse enflasyon farkı şu anda yüzde on iki virgül yirmi dokuz düzeyinde şekillendi. Ancak bu oranda yılın ilk altı ayının tamamlanmasıyla nihai halini alacak. Bu, Temmuz'da yapılacak zammı etkileyen en önemli faktörlerden biri. Ekonomistlerin, özellikle Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi doğrultusunda, Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon beklentileri şunlar. Mayıs iki bin yirmi dört, yüzde iki virgül yirmi. Haziran iki bin yirmi dört, yüzde bir virgül yetmiş. Bu beklentiler gerçekleşirse, iki bin yirmi dört yılı ilk altı ay sonunda enflasyon toplamda yüzde on yedi virgül seksen iki seviyelerine ulaşacak. Bu oran, özellikle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaş artışları için önemli bir temel oluşturuyor. Memurlar içinse toplu sözleşme zammı da devreye girecek. Memurlar ve memur emeklileri, yalnızca enflasyon farkı ile değil, aynı zamanda toplu sözleşme zammı ile de maaş artışı alacaklar. Toplu sözleşme gereği yüzde beşlik bir zam uygulanacak. Bu oran, memur maaşlarının artırılmasında etkili olacak. Enflasyon farkı ile birlikte hesaplandığında, Temmuz iki bin yirmi dört maaş zammı için toplam artış oranı yaklaşık yüzde on altı virgül yetmiş bir olarak hesaplanıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri ise yalnızca altı aylık enflasyon farkı üzerinden maaş artışı alacaklar. iki bin yirmi dört yılı Nisan ayı itibariyle şimdiden yüzde on üç virgül otuz altılık bir enflasyon farkı oluştu. Mayıs ve Haziran enflasyon verilerinin eklenmesiyle bu oran yüzde on yedi virgül seksen iki civarına çıkabilir. Bu, emeklilerin maaşlarına yapılacak artışın temelini oluşturuyor. Memur ve S S K O emeklileri arasındaki zam oranlarında yaklaşık yüzde bir virgül on birlik bir fark bulunuyor. Sosyal güvenlik uzmanları, bu farkın maaş dengelerini bozmadan her iki grubun maaş artışını belirleyeceğini belirtiyor. Yani, kamuoyunda sıkça dile getirilen eşitleme taleplerinin karşılanması beklenmiyor. iki bin yirmi dört Temmuz maaş zammı için son gelişmeler ve ekonomistlerin değerlendirmeleri şu şekilde. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için maaş artışı yüzde on yedi virgül seksen iki civarında gerçekleşebilir. Memur ve memur emeklileri için maaş artışı ise yüzde on altı virgül yetmiş bir seviyelerinde kalabilir. Haziran ayında açıklanacak enflasyon verileriyle birlikte Temmuz iki bin yirmi dört maaş zammı resmiyet kazanacak. Ekonomistler ve uzmanlar, bu zammın emeklilerin yaşam standardını ve memurların maaşlarını doğrudan etkileyeceğini belirtiyor. Artık gözler Mayıs ve Haziran enflasyon verilerinde ve Temmuz ayında yapılacak açıklamalarda olacak. iki bin yirmi beş yılına ilişkin maaş artışları, özellikle memur ve memur emeklileriyle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için kritik önemli. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan enflasyon verileri doğrultusunda zam oranları belirleniyor. İşte iki bin yirmi beş yılı ilk altı ayı ve ikinci altı ayı için yapılan maaş artışları ve enflasyon farklarına dair son durum. İlk altı ay için memur ve memur emeklilerine yapılacak zam oranı yüzde altı virgül. İkinci altı ay için ise bu oran yüzde beş olarak belirlendi. Ancak bu zam oranları enflasyonun altında kalırsa uygulanacak. Fakat enflasyon daha yüksek olursa memur ve memur emeklilerine ek olarak enflasyon farkı da maaşlarına yansıyacak. Memurlar ve memur emeklileri için dört aylık enflasyon farkı yüzde on iki virgül yirmi dokuz olarak hesaplandı. Enflasyon farkı ise yüzde altı virgül doksan dört olarak belirlendi. Nisan iki bin yirmi beş enflasyonu ile birlikte bu oranlar yüzde on üç virgül otuz altıya yükseldi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri iki bin yirmi beş yılı için yüzde on üç virgül otuz altılık bir zam oranına şimdiden sahip oldular. Bu oran dört aylık enflasyon farkı ile belirlendi. Ocak iki bin yirmi beşte en düşük Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz Türk Lirası iken, bu zam ile birlikte maaş on altı bin dört yüz iki Türk Lirası beş kuruş seviyesine yükseldi. Ocak iki bin yirmi beşte en düşük memur maaşı kırk üç bin altı yüz doksan sekiz Türk Lirası olarak belirlenmişti. dört aylık zam ile birlikte bu maaş kırk dokuz bin altmış sekiz virgül kırk sekiz T L'ye yükseldi. Emekli memur maaşı Ocak iki bin yirmi beşte on dokuz bin altı yüz on altı Türk Lirası iken dört aylık zamla yirmi iki bin yirmi altı virgül seksen T L'ye çıktı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine şu an yüzde on üç virgül otuz altılık bir zam uygulanacak ve maaşları belirlenen seviyelere çıkacak. Memurlar ve memur emeklilerine de yüzde altı ve yüzde beş zamlar yapılacak. Ancak enflasyon oranları bu seviyelerin üstünde gerçekleşirse enflasyon farkları maaşlara eklenecek. Bu oranların Mayıs ve Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla daha da netleşmesi bekleniyor. Bu verilerle birlikte hem memurlar hem de emekliler için maaş artışları kesinleşecek.